Hastamıza ne yapacağız? Alt kapak blefaroplasti dediğimiz alt kapak estetiği ameliyatı yapacağız. Lokal anestezi altında yine bizim şeyimizde, klinik şartlarında yaklaşık alt kapak biraz uzundur. Üst kapaklar genellikle 40-45 dakikaya biter, bir saati geçmez. Alt kapaklar bir saati biraz geçebilir. 1,5 saate kadar maksimum yağlar, torbaların durumuna göre olur. Şimdi alt kapağın üst kapaktan farkı, en önemli farkı genel ekseriye şey gözükmesidir. Torbaların gözükmesi, torbalardan dolayı hasta şikayeti bize gelir. Deride fazlalık olabilir mi? O da olabilir. Ama genellikle üst kapakta ekseriye deri fazlalığı varken alt kapakta genellikle torbalar daha ön plan. Dolayısıyla burada amacı, ameliyatın temel amacı bu torbalardan kurtulması gerekiyor aslında. Yani torbaları almamız lazım. İki, fazla deri var mı? Olabilir. O zaman deriyi de almak. Şimdi bizim hastamızda torba ön planda. Genç bir hasta sayılır. Dolayısıyla da biz deride aşırı bir deride fazlalık yok. Ve dolayısıyla deriden fazla çıkarmayacağız. Ama deride bir sıkılaşma, gerginlik yapacağız. Neden? Çünkü deride bir sarkma istemiyoruz ameliyattan sonra. Ve dolayısıyla bu şöyle bir faydası olur. O derideki sıkılaşma, gerginliğin ameliyat sırasında kırışıklıkları düzeltir. Aslında kırışıklıkların en güzel tedavisi aslında alt kapak ameliyatıdır. Ama işte genç hastalarda biz ne yapıyoruz? İşte ameliyatlara alternatif olarak sadece kırışıklık için mezoterapi gibi, saten dolgular gibi yöntemlerle de o işi biraz çözmeye çalışıyoruz. Ama en etkili yöntem burada ameliyattır aslında. Yani burada ameliyatın 3 tane amacı vardır. Bir, torba almak, iki, fazla deri varsa deriyi almak, 3, kırışıklıkları açmak, düzeltmektir. Evet.